Kayıt var, evet.
Anladım. Ben de E P D K'ya gidiyorum.
E P D K'ya gideceğiz değil mi?
Evet.
Tamam.
E, Enerji Bankı şeyde Halkbank'ı biliyor musunuz şeydeki?
Ha, biliyorum biliyorum. Bizim bakanlığa yakın.
Ha, bizim köydeki şeyle derneğin başkanında kim vardı? Yavuz. Ha, Yavuz Canikli.
Yavuz Canikli.
Tamam tamam oğlum.
Bölüksürlü Yavuz.
Tamam.
Öyle ya.
Sana çok sürpriz vereyim mi şimdi?
Tamam.
Şu anda takside kim, koltukta kim oturuyor? Bakanımız Sayın Binali Yıldırım. Evet, ben taksiye bindim, o beni aldı. Tamam, oldu, görüşmek üzere. Hadi bay bay.
İsminiz ne?
Hüseyin Şahin bakalım.
Hüseyin Bey. Memnun oldum.
Erzincan'da bir yurt yaptıralım diyoruz.
İyi olur.
Fakat arsa konusunda bize yardımcı olmadılar.
Olur. Olur.
Biz dedik ki ya Refahiye'ye bir tane kız öğrenci yurdu yaptıralım orada. Bir de bir...
Ars, arsa veririz, problem değil.
Heh.
Hayırlı işler.